sekizinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. on sekiz sayısı aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa oluşan sonuç bir tam sayının kübüne eşit olur demiş. Şimdi on sekiz iki çarpı üçün karesidir. O halde bir şeyin kübünü oluşturmak istiyorum ben. Demek ki bunu neyle çarpmalıyım? Dikkat ederseniz iki ve üç burada bulunacak. E, üçün kübünü elde etmek için bir tane üçe, ikinin kübünü elde etmek için iki tane ikiye ihtiyacım var. Yani aradığım sayı en az on iki olabilir. Ve şıklarda da zaten on iki mevcut. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere eşitliğe göre A artı B toplamı en az kaçtır diyor. Şimdi yirmi dördü ikinin kübü çarpı üç diye ayıralım. A'yı şöyle yazalım. B'nin karesini de şu şekilde. Şimdi sonuçta içeride iki ve üç çarpanı olduğundan dolayı dışarıda da iki ve üç çarpanı olacak. Şimdi şuradan bakalım. ikinin kübü var. O zaman burası en az ikinin dördüncü kuvveti olmalı. O halde buraya bir iki lazım. E, üçün karesi olmuş dışarıda dikkat ederseniz. O zaman buraya da bir tane üç lazım ki bu oluşabilsin. O halde A en az altı, B en az on iki olarak bulunacaktır. Yani toplamda en az on sekiz olurmuş. onuncu soruda da mantık aynı. Şimdi yetmiş iki ne oluyor arkadaşlar? Hemen bulalım. sekiz kere dokuz yani ikinin kübü çarpı üçün karesi. Bunu bir şeyin karesiyle çarpıp başka bir şeyin kübü elde edecekmişiz. Şimdi girenlerde iki ve üç olduğu için çıkanlarda da iki ve üç olmalı. Şimdi çıkanda mesela ikinin kübü var. Gördüğünüz gibi. E, giren kısımda da ikinin kübü mevcut. O yüzden ikini hiç kullanmamamız gerekiyor. Çünkü ikinin kübü oluşmuş. Şimdi üçün kübü var ama burada üçün kübünü elde etmem mümkün değil. O zaman üç üzeri altıya gitmeye çalışacağız. E, onun içinde iki tane burada varsa dört tane buradan gelmeli. O halde B'nin en az gördüğünüz gibi iki çarpı üçün karesinden on sekiz olduğunu söyleyebiliriz. on birinci soru. Bir doğal sayının kendisinden farklı pozitif doğal sayı bölenleri sırasıyla aşağıdaki gibi verilmiştir diyor. Buna göre A B C toplamı kaçtır? Kendisinden farklı dediği için burada kendisi olsun. Sayımız x olsa. Dikkat edersek bir çarpı x, iki çarpı c, üç çarpı b, a çarpı on iki ve altı çarpı sekiz bu eşitliği sağlamalı. Hepsi birbirine eşit olmalı. O halde bizim sayımız altı kere sekizden kırk sekiz olmalı. O halde bu durumda on iki çarpı A'dan A dört, üç çarpı B'den B on altı, iki çarpı C'den C yirmi dört olarak bulunur. O halde bunları toplarsak kırk dört aradığımız cevaptır. Geçelim on ikiye. Verilen toplamın pozitif tam sayı bölen sayısı kaçtır demiş. Şimdi bunu on birin karesi, bunu ikinin karesi çarpı on birin karesi, bunu da üçün karesi çarpı on birin karesi dersek. O halde on birin karesi parantezinde bir artı ikinin karesi artı üçün karesi. Yani on birin karesi çarpı on dört deriz ki bu da iki çarpı yedidir. E, pozitif bölen sayısını bulurken asalların üzerlerini bir arttırıp çarpıyorduk. Yani üç çarpı iki çarpı ikiden on iki tane pozitif böleni vardır arkadaşlar. Hemen bakalım on üçüncü soruya. üç yüz altmış sayısı için verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi üç yüz altmışı yetmiş iki çarpı beş yani beş çarpı ikinin kübü çarpı üçün karesi diye yazabilirim. Şimdi diyor ki asal olmayan tam sayı bölenlerinin toplamı eksi ondur. Asal olmayan tam sayı bölenlerin toplamı arkadaşlar her zaman asalları toplayıp başına eksi koyarak bulunur. Bunun nedeni ise bütün bölenlerin toplamı sıfır olacak. Çünkü bir varsa eksi bir var, beş varsa eksi beş var. Ama asal olmayan dediği için beşi, ikiyi ve üçü çıkardığımızda eksi beş, eksi iki ve eksi üç dışında hepsi toplandığı için aradığımız cevap eksi on bulunur. Demiş ki altı tane tek tam sayı böleni vardır. O halde teki sorduğu için çifi diskalifiye ettim. beşin üzerine bir arttırdım. üçün üzerine bir arttırdım. altı tane pozitif böleni var. Ama bize tam sayı olarak soruyor. Yani altı tane pozitif tek tam sayı var. Cevap on iki olmalıydı. Yani ikinci bilgi yanlış. Üçüncüye bakarsak altı ile aralarında asal iki tane doğal sayı böleni vardır diyor. altı ile aralarında asal dediği için iki ve üç çarpanına sahip olmamalı. Sadece beş ve kuvvetlerinden yararlanacağız. Yani beş üzeri sıfır ve beş üzeri birden iki tane vardır. O halde aradığımız cevap bir ve üç olmalıdır arkadaşlar. Geçelim on dördüncü soruya. Aşağıdaki kutulara satır veya sütunda gösterilen sayıların asal çarpanları yazılacaktır demiş. Buna göre A yerine yazılabilecek iki basamaklı kaç farklı doğal sayı vardır? Şimdi bunların asal çarpanlarını biz düşünmeye çalışalım. Mesela neler var arkadaşlar? seksen dört, ikiye böldüm kırk iki, yediye böldüm altı. Demek ki üç çarpanı da var. dört yüz kırk, on bire böldüm kırk. Demek ki kırk da iki ve beş asallarına sahip. doksan üç, iki ve beş asallarına, yüz kırk, iki, beş, yedi asallarına, seksen sekiz, iki ve on bir asallarına sahip. O halde dikkat edersek burada da on bir asalı, burada da on bir asalı olduğu için burası on bir olmalı. Ardından bunda yedi asalı, bunda yedi asalı olduğu için şurası yedi olmalı. Daha sonra bakın burada iki asalı daha kalmıştı. O zaman burası iki, otomatikman buraya da üç kaldı. Ardından devam edersek şuradaki üç gitti, buradaki yedi gitti, bunlar gitti. Şimdi bakarsak geriye sadece ikiler ve beşler kaldı. O zaman burası iki ise burası beş, burası iki, burası beş şeklinde olur ya da tam tersi. O halde A'nın iki ve beş asallarını kullanarak oluşturulabilecek sayılar olduğunu gördük. Yani ikiye beş olabilir. ikinin karesine beş, ikinin kübüne beş, ikinin dördüncü kuvvetine beş olabilir. Ya da ikiye beşin karesi olur ama beşin kübü olamaz. Bu sefer yüz elliye gider. O halde gördüğümüz gibi beş farklı sayı olabilirmiş.